Arkadaşlar benim size bir şey söylemem lazım ya.
Ne iyi geldi değil mi Yılmaz?
Ya gerçekten biz var ya çok salağız be beyler be. Bak yemin ediyorum çok salağız ha. Biz bu dünyaları nasıl kaçırdık ya?
Arkadaşlar zamanında İlayda'ya ben de aşıktım. Bunu bu itiraf etmiş olayım size. Ben de açıldım, beni de reddetmişti İlayda.
Abi işte bir arkadaşımızın kardeşi. Yani çok zor bir durum. Zor duygular.
Lan sikik! Sen de aşıkmışsın işte kıza. Anladık, ne yani, ne ayak yapıyorsun bize?
Abi evet, ben de aşıktım İlayda'ya. Beni de reddetti. Ama konu bu değil. Ben yani bir arkadaşımın kardeşinden hoşlanma durumuna diyorum. Zor dediğim o yani. Yoksa reddedilmek benim hayatımın en kolay kısmı.
Ulan İlkkan. Ben ağzımı açıp içimi dökmesem bu konu böyle kapalı kutu gibi gizli kalacakmış ha bunca senedir. Ulan iyi ki ben böyle biriyim be. İyi ki hissettiklerimi açıkça konuşabiliyorum ha.
Ersoy bak sen beni çok gıcık ediyorsun. Hayalet gibi böyle duvardan geçip seni boğarım. Sonra geri dönerim duşuma.
Hadi.